Estağfirullah. Namazda okuduklarımızdan bir ayet. Estağfirullah. Ha entum. Ha dikkat demektir. Entum sizler. Ey mümin kullarım. Ha ulâi öyle kimselersiniz ki tud'avne davet olunursunuz, çağrılırsınız. Litunfikû fî sebîlillah. Allah yolunda infak etmek için. Allah yolunda infaka çağrılırsınız. Evet. Şimdi bazıları der ki ya neyimiz var ki infak edelim? Allah-u Teala olmayanı infak et demez. Sana verdiğinden ne verdiyse diyebiliyorsan ki Allah bana hiçbir şey vermedi. O zaman başka, ama Allah bana hiçbir şey vermedi diyorsun. Bunu neyle diyorsun? Allah'ın verdiği, bak sağlık var sende. Allah'ın verdiği dil var. Allah-u Teala'nın verdiği ses var. Onunla bu sözü söylüyorsun. Bir de diyorsun ki Allah bana ne verdi ki vereyim. E bunu verdi işte. Onun için Allah yolunda infak. Bunu sadece mal vermek akla geliyor. Malı olmayanlar diyor ki işte yok ki veresin. Ee, yok ki veresin. Allah Teala mal ver demiyor ki. Sana ne verdiysem onu ver diyor. Sağlık vermiştir. Cenab-ı Hak gençlik vermiştir mesela. Orta yaşlılara orta yaşlılık vermiş. Yaşlılara yaşlılığı vermiş. Adam var yaşlılığı görmeden ölmüş. Yaşlanmadan ölmüş. Orta yaşlıyken ölmüş. Adam vardır orta yaşlılığı görmeden ölmüştür. Adam var gençliğini görmeden ölmüştür. Yani nankör olmaya gerek yok. Allah-u Teala'nın nimetlerini mukabelede okuduk burada. Mevla en çok buna kızıyor. Nimetlerini yok saymak, nimetlerini efendim ee, nimetlerini göz ardı etmek. Mesela bir ayet okuduk mukabelede. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah-u Teala'nın nimetlerini saysanız onu sayamazsınız. Yani böyle başlıklar olarak Allah'ın verdiği nimetleri say deseler hiç kimse sayamaz. O kadar çok nimet vermiş her birimize. Her birimize bu kadar nimet vermiştir.
Ve Allah-u Teala nimetlerini, insan iyiliğini söylememeli. İyiliğinizi söylediniz mi o değeri kalk gider. İyiliğinizi söylemek yanlıştır. Hayrınızı, hizmetinizi anlatmak yanlıştır. İbadetinizi anlatmak yanlıştır. Bize yakışmaz. Reklam bizde yoktur. Ama Allah-u Teala nimetlerini o bize sayar. O bize nimetlerini anlatır, ihsanlarını, ikramlarını. O başka. Allah başka, biz başka. Burada e, mukabelede okuduğumuz o cüzde yani hep Mevla nimetlerini sayıyor. Ben size böyle yaptım, Allah size böyle yaptı. Mesela bir tane okuyayım size. Estağfirullah. Ve huvellezî, Allah o Allah'tır ki sahhara lekum, sizin hizmetinize sundu. El behra, denizi. Denizi siz mi doldurdunuz suyla? Dolar mı? Denizi hizmetinize sundu. Ne iş görür deniz? لِتَجْرِيَ الْفُلْكُ ف۪يهِ بِاَمْرِ. Allah'ın emriyle e, gemi orada aksın diye. Denize bir taş atsan denizin üstünde durmuyor. Taş yani. Sahilden denize bir taş at, taş denizin dibine iniyor. E peki dağ kadar gemi nasıl denizin üstünde duruyor? O niye inmiyor? O da, o da inmesi lazım. لِتَجْرِيَ الْفُلْكُ بِاَمْرِ. Allah'ın emriyle. Başka ayette Allah'ın izniyle oluyor bu iş. Tamam. Ondan sonra وَلِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ وَهُوَ الَّذ۪ي سَخَّرَ لَكُمُ الْبَحْرَ لِتَأْكُلُوا مِنْهُ لَحْمًا طَرِيًّا. Taze et yiyesiniz diye. Bak denizi taze et yuvası yaptı, balık eti. Ve testahricu minhu hilyeten telbesuneha. Ve giyindiğiniz, süslendiğiniz şey, inciler denizden çıkartılır.
Ve terel fulke fi mevâhira fîhî. Ben az evvel okudum başka ayetlerde. Bu ayette ve terel fulke, gemiyi görürsün, mevâhira, suyu yarıyor böyle. Fihi, denizde. Ve terel fulke mevâhira fihi ve litebteğu min fadlihi ve leallekum teşkurun. Başka bir ayette mesela hayvanları Cenab-ı Hak ve tahmilu eskâlekum ilâ beledin, hayvanlar sizin yüklerinizi şehirlere taşır ki lem tekûnû bâligîhi, siz oralara kendi gücünüzle ulaşamazsınız. İllâ bi şıkkil enfus, canlarınızın meşakkatiyle oralara ulaşırsınız. İşte bak, yük hayvanı yarattım diyor Allah-u Teala. Yük. Vel hayle vel bigale, hayl at demek, bigal katır demek. Vel hamire eşek, merkep. Literkebuha, onlara binersiniz ve zineten, bir de süs yönleri de var at mesela. Yani at. Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, el haylu ma'kudun bi nevasihel hayru. At alnına hayır asılmıştır. At bambaşka bir hayvandır. Deve de öyledir. Deve de öyledir. Yani deve daha çok e, çöl hayvanıdır. Ve yahluku ma la ta'lemun burada buyuruyor. Allah daha bilmediği neler yaratacak? İşte yarattı. Kamyonlar yarattı. Trenler. Ondan sonra nakliye uçakları falan falan. Şimdi şeye gelelim. Mevla buyuruyor ki Allah-u Teala sizi infaka çağırıyor. Neyi infak edeceksin? Ne varsa olanı. Nefesin var, nefesini infak edeceksin. Becerin var, becerini infak edeceksin. İlmin var, infini, ilmini infak edeceksin. Yetkin var, yetkilisin diyelim. Sözün geçiyor. Onu infak edeceksin. Paran var, paranı infak edeceksin. Yani mal infakı. Mevla buyuruyor ki ayetin devamında فَمِنْكُمْ مَنْ يَبْخَلْ, sizden esirgeyenler var. Benim verdiğimi benim yolumdan esirgiyor. Böyleleri var. فَمِنْكُمْ مَنْ يَبْخَلْ. Neyi esirgiyor? Keyfini mesela, keyfine keder getirmiyor.
Keyfini bozmuyor. Allah yolunda kendisini yormuyor, yıpratmıyor. Kendini yorma diyor. Çok kendini yıpratıyorsun diyor. Yo, bu laflar doğru ise o zaman şehidin yaptığı yanlış. Şehit yanlış yaptı demek. Ha? Millete biraz nasihat edelim de şehit meyit olmazsın kimse. Kendini yıpratma ya, yaşa ya. Ha? Bu laflar tehlikeli laflardır. Bu laflar biz iyi niyetle söylüyoruz birbirimize belki acıdığımız için. Ama Resulullah'ın zamanında bu lafları mü- münafıklar müminlere söylerdi. Ben kimseye münafık demiyorum. Müslümana ben münafık diyemem. Ama konuştuğun laf onun lafıdır. Allah'ın davası o kadar büyüktür ki canımız feda olsun. Biz keyfimizi feda ettiğimiz bile yok. Keyfimizi tatiller, izinler, tatiller. Efendim çok hizmet ettik. Gidelim şimdi bir deniz manzaralı yerde tatil yapalım. Dağ manzarasında tatil yapalım. Jetlere bilmem nelere binelim. He? Hoca ha? Hı? Tatil hak ettin, tatil hak ettin. Tabii. Neyi hak ettik ule? Neyi hak ettik? Efendi Hazretleri yaptı mı bunu? Yapmamıştır. Hasan Efendi Hazretleri yaptı mı? Yapmamıştır. Resulullah Efendimiz bir dakikası boş değil, bir dakika. Ne tatili? Nereden bu bulaştı bize bu tatil şey virüsü? Koronavirüsünden daha tehlikelidir bu. Bu medreseleri tehdit ediyor bu, bu virüs. Bu tatil virüsü. Gidip de dönmeyen o kadar var ki soğuyan, bırakan, vazgeçen, vazgeçirilen, izine gidiyor talebe gelmiyor. Şey, evet gelmeyen oldu ama yeni talebeler geldi. Eskiler ne olacak? Eskiler ne olacak? Yani mesele benim talebe sayım mıdır? Yoksa insanları muhafaza etmek midir? Hı? E bırakıp gidene bu ümmetin yaptığı emekler ne olacak peki? Aa, bugün şimdi para veriyorsunuz. O paralarla bu çocuk okuyor. Bir yere kadar gelip ondan sonra bırakıp gidiyor. Ne oldu şimdi? Hı? Onun hocasının ona verdiği emek ne oldu? Anasının babasının çektiği dertler ne oldu? Zayi oldu. Halbuki bak burada okuduk işte şimdi okuduğum ayetin biraz gerisinde Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Bizi çağırıyor Cenab-ı Hak. Atiyullah, Allah'a itaat edin.
Ve atiyur Resul, Resulullah'a itaat edin. İki emir var burada. Bir, bir de tembih var. Üçüncüsü ve la tubtilu a'malekum, amellerinizi iptal etmeyin. Amelleriniz boşa gitmesin. Amellerinize sahip olun. Hı? Okuttuk, okuttuk, gitti. Aman gitsin, on tane geldi. Ulan bin tane gelse bir tanesinin gitmesine gözünüz, gönlünüz razı olmaması lazım. Sana hoca demek için. Bir tane, bir tane. Onun peşine düşeceksin. Gittiği yere kadar onu takip edeceksin. Bulacaksın, getireceksin medreseye. Ama gelmediyse başka mesele. Yani hidayet Allah'ta. Fakat bizim yanlışlarımızdan dolayı soğuyan, medreseyi bırakan o kadar talebe var ki bunların vebali ne olacak? Kimse kusura bakmasın. Müslümanlıkta tatil diye bir şey yoktur. Gece gündüz eşek gibi çalışacağız Allah'ın dinine. O eşek gibi dememe bakmayın. Onu şunun için söylüyorum. Bir adamın merkebi olur, hayvanı çalıştırır çalıştırır. Ot taşıttırır, odun taşıttırır, yük taşıttırır. Hayvan çalıştıkça çalışır. Allah'ın dini için çalışacağız. Nerede o yatmak? فَمِنْكُمْ مَنْ يَبْخَلْ. Sizden esirgeyenler var. Kimisi keyfini esirgiyor, kimisi ilmini esirgiyor, kimisi parasını esirgiyor. Ama kimisi de Allah yolunda feda olsun diyor. Mevla devamla buyuruyor ki ve men yebhal, kim benim yolumda benim verdiklerimi esirgerse fe innema yebhalu fe ve men yebhal fe innema yebhalu ala nefsi. Nefsinin aleyhine olur bu. Görünürde kendisi kâr etti. Parayı vermedi, para cepte kaldı. Keyfini bozmadı, keyfi kendisinde kaldı. Görünürde kâr etti. Ama gerçekte o efendim zarar etmiştir. Vallahul gani. Allah zengindir. Allah-u Teala'nın dini zengindir. Sizin hocalığınıza ihtiyacı yok. Sizin zenginliğinize, paranıza ihtiyacı yok. Sizin desteğinize ihtiyacı yok. Allah'ın sizden yardım istemesi sizi yanıltmasın. Sizin Allah'ın dinine yardıma ihtiyacınız var. Allah'ın yardıma ihtiyacı yok. Siz yaparsanız kazanırsınız. Kazanın diye Allah-u Teala size yardım yardıma çağırıyor. Allahul gani. Allah gani ve entumul fukara. Sen siz de fukarasınız diyor Allah. Hiçbir şeyiniz yok size. Hiçbir şeyiniz yok. Olanlar hep bende. O da bugün var, yarın yok.
Ve in tetevellev, eğer benim verdiklerimi benim yolumda seferber etmekten yüz çevirirseniz, yestebdil kavmen gayrekum. Allah size mahkum değil ki, Allah sizin yerinize başka bir kavmi getirir. Allah dinine hizmeti başka bir kavmine verir. Başka bir kavme. Allah sana mahkum değil ki, bana mahkum değil ki Cenab-ı Hak. Allah bize mecbur değil. Siz bu dine hizmet etmezseniz ve in tetevellev yestebdil kavmen gayrekum. Allah sizin yerinize başka bir millet getirir. Bu hizmeti senden alır, başka bir dünyanın başka bir ucuna verir Allah-u Teala. Bu tarikat nerede doğdu? Buhara'da. Bak Şah-ı Nakşibend Hazretlerimizin kabri şerifinin yanında bir tane hatmi hoca okunmuyor. Üç tane ihvan yok. Bak oradan buraya taşındı. Şimdi burada var. Mektubat nereden geldi? Ta Hindistan'dan. İmam-ı Rabbani'nin kabri şerifinin yanında mektup okunmuyor. Burada okunuyor. Ama eğer biz bunun kıymetini bilmezsek Allah buradan al başka bir yere veriyor. Ya Allah kulu mu bitmiş Cenab-ı Hakk'ın? Avucunu o zaman ovuşturursun. Avuçlarını. Yukallibu keffeyhi. Avuçlarını ovuşturmaya başlarsın. Eyvah dersin ama iş işten geçmiş olur. Ve in tetevellev yestebdil kavmen gayrekum. Siz yüz çevirirseniz Allah-u Teala başka bir kavim sizin yerinize getirir. Sümme lâ yekûnû emsâlekum. Onlar da hiç sizin gibi olmaz. Öyle bezmiş, Allah'ın dinine hizmetten yorulmuş. Efendim sanki dersiniz ki Ya Rab yapacağımızı yaptık yeter yani, veya Ya Rab işte bak bu kadar yaptık yorulduk, müsaade et biraz dinlenelim der, diyorsunuz siz. Böyle demeyen bir toplum çıkartırım diyor. Dinimi, dinime hizmet şerefini onlara veririm diyor. Ama yok ya Rab bizde kalsın diyorsanız o zaman Allah'ın dinine hizmete seferber olun. Seferber olun. Gecenizi, gündüzünüze geceyi de katın. Allah-u Teala'ya nazlanmayın. Ne tatili, ne yaptık da tatili hak ettik? Tatil, boş durmak demektir. Müslüman boş durmaz, koşturur. Müslüman bir dakikasını boş geçirmez. Çünkü bizim zamandan daha kıymetli bir sermayemiz yok. Bunu zayi etmeyeceğiz. İshak oldu mu? Ben biraz iki üç dakika uzatıyorum. Bunu zaten alıştınız. Ee, bir mektubattan e, Ramazan-ı Şerif'le ilgili bir çok okuduğumuz bir mektup var. O değil de bir tane daha mektup var. Ondan biraz okuyayım size.
Evet. Sayfa yüz kırk birde. Birkaç dakikanızı alalım. İdare edin durumu. El mektubu thani ve sittûne vel mi'e. yüz altmış ikinci mektup. İlel Hace Muhammed Sıddık. Hace Muhammed Sıddık'a yazılmıştır. Fi beyani fazileti şehri Ramazan. Ramazan ayının faziletinin beyanındadır. Ve fi beyani münasebeti lil Kur'anil Mecid. Kur'an-ı Mecid'e Ramazan ayının Kur'an-ı Mecid'le münasebeti, irtibatının beyanındadır ve manası bu. Bismihi Subhanehu. Allahu Teala Hazretleri'nin ismiyle başlarız. İ'lem bil ki enne şe'nel kelam. Allahu Teala'nın kelam sıfatı ellezî huve min cümleti şuunati zatiye. Allah Teala'nın zati sıfatlarındandır bu kelam sıfatı. Bu sıfat cami'un toplayıcıdır li cemi'il kemalati zatiye ve şuunati sıfatiye. Yani bu kelam sıfatı zati ve sıfatı bütün kemalatı toplar. Yani kelam sıfatında Allah Teala'nın zatına ait kemalat da vardır ve e, sıfat sıfatlarına ait kemalat da bunda vardır. Çünkü Mevla kelam sıfatıyla bunları ne yapıyor? Bildiriyor. Kema zükire fil ulûmi sâbika. Bundan önceki ilimlerde bu anlatıldı. Devamla buyuruyor ki ve şehru Ramazanel mübarek, şu mübarek Ramazan ayı cami'un li cemi'il hayrat vel berekat. Bütün hayır ve bereketleri içinde toplayıcıdır. Ramazan-ı Şerif. Evet. Ve kullu hayrin ve bereketin, her hayır ve bereket fehuve o mufadun, yani akıtılır min hazreti zati tealet ve tekaddeset. Allah Teala'nın zatından, tarafından. Ve neticetu şuunati sübhane. Şöyle yapabiliriz burayı. E, Cami'un li cemi'il hayrat ve berekati ve kulli hayrin ve bereket fevve mufalun yok. E, verdiğim mana doğrudur. Yani her hayır ve bereket Allah-u Teala tarafından akıtılmaktadır. Yani sonuçta Ramazan'ın kendisi insana feyiz vermez. Ramazan bir aydır. Allah-u Teala bu ayda veriyor.
Ve neticetü şuunati subhanehu, Allah Teala'nın sıfatlarının neticesidir bütün hayır ve bereket. Ve kullu şerrin ve naksin zahara fi ursetil vücud, yani meydana gelen her şer ve noksanlık da femenşevhu ezzâtul hadisetu ve sıfatul müstehdesetu. Evet, burada İmam Rabbani mühim bir mesele var, ona işaret ediyor. Yani bütün hayır ve kemal Allah-u Teala'dandır. Bütün şer ve noksanlıklar bizdendir. Nitekim burada şu ayetle bitirelim. Ma asabeke min hasenetin feminallah. Sana güzellikten ne dokunduysa o Allah'tandır. Ve ma asabeke min seyyiyetin, kötülükten sana ne isabet ettiyse femin nefsik, o da sendendir. İşte varlık Allah'tandır. Varlık, vücut. Bütün hayır ve şerlere, hayır ve kemalin, hüsün ve cemalin kaynağı varlıktır. Varlık Allah'tan. Bütün şerlerin ve noksanlıkların, zevallerin kaynağı yokluktur. Yokluk da bizim aslımızdır. Varlık Allah'tan, yokluk bizden. Evet, bu ayet-i kerime nassun kati'un, kesin bir delildir. Fî zâlike, bu hususta diyelim, orada duralım. Bu aşağıda geliyor e, mektubatta, işte bu mektubun devamında onu hatırlatalım. Yani sahur yemeğinde, sahurda muhakkak hurma yiyin. Resulullah Efendimiz, yani iftarı hurmayla açmak başka. Tamam. Orucu hurmayla açmak sünnet. Ama bir de şeyde, sahurda Resulullah Efendimiz e, buyuruyor. Ni'me sahurul mer'i temru. Yani Müslümanın sahur yemeği olarak hurma ne güzeldir buyuruyor. Ve bunun sebebini de anlatıyor. O ileride gelecek. Şimdiden söylemiş oldum ben size. Peki. Edirne'de hususa kemter ismet ki Sultan Camii'ndedir ikamet. Ee, Risale-i Kutsiye sahibi Büyük Şeyh Efendi evvela tabii şeyde doğuyor. Bulgarya, Yunanistan hudutlarında kalan Yanya'da doğuyor. Sonra artık oralarda okuyor. Mekke-i Mükerreme'ye gidiyor. Mekke-i Mükerreme'de Şeyh Abdullah Mekki Hazretleri onun yanında kalıyor.
Sonra özet olarak söylüyorum. Şeyhi vefat edince buraya geliyor, Anadolu'ya geliyor ve evvela Edirne'de Sultan Camii var. Sultan Fatih'in rahmetullahi aleyhin Efendimizin hanımı için yaptırdığı bir cami vardır. Hala oradadır. O camide ikamet ediyor. Sonra oradan buraya geliyor. Evvela Koca Mustafa Paşa'da biraz ikamet ediyor. Sonra bu tekkeyi alıyor burayı. Şimdi tekkenin yerini alıyor. Orada bu tekke cami şerif inşa ediliyor. Buraya yerleşiyor ama buyuruyor ki tekkeyi bulduğunuz zaman şeyhi kaybedeceksiniz. Az bir zaman sonra vefat ediyor. Büyük Şeyh Efendi. Kabri şerifi zaten orada. Şimdi buyuruyor ki Edirne'de hususa kemter ismet. Kemter çok noksan demek. Bu ismet Edirne'de ki Sultan Camii'ndedir ikamet. İkametim Sultan Camii'ndedir. Duayı padişahla istikamet. Duayı padişah, padişah Efendimiz'e dua ile istikamet eder leylü nehar, gece gündüz. Yok asla gaflet. Asla gafletim yok. O zaman bizim padişah Efendimiz Sultan Abdülmecid Han Hazretlerimizdir. Gavur padişah diyor ona. Kim diyor? Gavurlar. Gavurlar ona gavur padişah diyor. Haşa sümme haşa sümme haşa. Bir okuyun hayatını, bir görün bakalım. Ben bir şey bir tane söyleyeceğim. Ben araştırdım hayatını. Size bir tane söyleyeyim. Abi genç mollara şey olsun, ders olsun. Şurayı bitireyim. Teveccüh üzreyim, Hakka gidelim, cemal-i va kemale seyredelim. Sultan Abdülmecid Han Hazretleri, yani söyleyeceğim bu değil de, şimdi Medine-i Münevvere'de şey var ya, Mescid-i Nebevi, Yeşil Kubbe. E o Abdülmecid Han Hazretlerimiz yaptırmıştır. Ya. Ama söyleyeceğim şu, otuz sekiz yaşında vefat etmiştir. Daha yani orta yaşlı bile o, kırk olmadan yani. Hiçbir icazeti kaçırmazmış. Bütün icazetlere gider, bir cemaat gibi iştirak eder, icazetlerde bulunurdu ve hocaları ve talebeleri teşvik edici sözler söylerdi diye, bak doğru söyleyen tarih var, bir de yalan söyleyen tarih var. Doğru tarihte bu yazıyor. Kaynağı bende, belgesi. İcazet, siz gidiyor musunuz? Ben gidemiyorum. Siz gidiyor musunuz icazete? Bütün icazetlere giderdi. Padişah.
Orada yat aşağı yat sarayda. Yapmazdı. İcazetlere giderdi. İcazetlerde icazet veren hocalara, icazet alan talebelere hediye verir ve onları teşvik edici sözler söylerdi. Allah ondan razı olsun. Büyük Şeyh Efendi yağcılık mı yapıyor? Allah'ın dostu yağcılık yapar mı? Yağcılık yapana Allah'ın dostu denir mi? Kimseye yağcılık yapmaz. Allah'ın dostları, Efendi Hazretleri buyururdu, Mevla'nın dostlarıyla bacak atılmaz. Sen Allah'ın dostunu ne zannediyorsun? Yani padişahtır da onun gönlü olsun diye laf edecek. Hayatta konuşmaz. Onun için iyi bakalım. Allah Teala bizi ecdadımızdan ayırmasın. Allah Teala bizi meşayihimizden ayırmasın. Ulemalarımızdan ayırmasın bizi. Tekabbelallah, barakallah ila şerefin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabi ve meşayihina kâfe ve ila ruhu ruhuna efendi babamız ve ila ruhu şeyhina ve imam tarikatına ve hadina ilallah el-Hac Mahmud el-Ofi kussesuru ve ila ruhaniyeti şeyhina el-Hac Hasan Efendi kussesuru. Lillahi Teala el-Fatiha.